En büyük nimet iman nimetidir. En büyük nimet hidayet nimetidir. Allah'ın bize kendisini fark ettirmesi, kendisine iman etmeyi nasip etmesi, Kur'an'dan haberdar etmesi, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etme bilincini lütfetmesi, nasip etmesi, nimetlerin içerisinde en azizidir. Ne mal, ne mülk, ne makam, ne dünya, ne de dünyaya ait hiçbir nimet, hidayet nimetinin yerini tutabilecek durumda değildir. Allah hidayetten mahrum bırakmasın bizi.
Hidayet En Büyük Nimet konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsü'nden Çarşamba 14'te Diyanet TV'de.